Muazzez teyze, bandı kullanalı ikinci günü nasıl hissediyorsunuz kendinizi?
Çok iyi. Sanki üzerimden bir dağ kalktı. Çorabımı giyemiydim. Çorabımı giyiyorum. Gece ağrılarım dindi. Ağrılar...
Rahat uyuyorsun artık.
Evet. Yani biraz uykumda şeyim var. O da geçecek inşallah.
O da zamanla, bugün daha ikinci gün.
He. Yok vallahi memnun kaldım. Gerçekten elinize sağlık.
O zaman iyi ki One More Painless.
Ben bileydim. İyi ki varmış. Ben bileydim önceden bu kadar ilaçlar kullanmazdım. Evet, o ilaçlar benim mideyi, her şeyi mahvetti.
Teşekkür ediyoruz bizi tercih ettiğiniz için o zaman.
Evet, ben de yani ağrısı olan, sızısı olana tercih ederim.
<laughs> Teşekkür ederim.
Boşuna o ilaçları kullanmasınlar, bana inansınlar. Benim 4 aydır, 5 aydır ağrılardan yatmıyordum. Şu anda gayet kendimi böyle bir kuş gibi hissediyorum şu anda kendimi.
Teşekkür ederim.
Ay ben teşekkür ederim bana bu şeyi getirdiğiniz için.
Deprem bölgemize şifa olsun, yıkımlar oluyor burada.
İnşallah hepimize, hepimize.
Herkese ulaşmaya çalışıyoruz.
İnşallah, inşallah.